Abi düğün tarihi e, belli değil. Allah beterinden korusun ilk öncelikle. E, düğün tarihi belli değil. Hem Ramazan araya girdiği için hem de e, yaz, yaz ayı geldiği için düğün tarihi şu an belli değil. Çünkü e, yaz yazın tabii ki de düğün iyi olur da yalnız mesela Iğdır'da olanlar bilir. E, Iğdır'da yazın kimse kalmaz arkadaşlar. İş sektörü açıldığı için, çiftçilik sezonu açıldığı için hani düğün sandığımız kadar iyi olmayacak. Onun için düğün e, ileri tarihlerde olacak herhalde ya. Yani biraz bir yılı bulmaz, beş ayın üstü olur. İlkbahar iyi. Ya bilmiyorum artık. Onu bilmiyorum. Ekim olur, Kasım olur. Havalı arkadaşlar maalesef e, ya geç olmasın da güç olsun. Sıkıntı değil o.
Canan, mən gedirəm.
Efendim.